Bilirler.
Evet.
Hiç şüphem yok.
Şimdi e, bakın Ruhat Hanım, bu olay nurculukla ilgili bir olay. Nur cemaatleri ta Said-i Kürdi'den beri var. Demin hocamızın söylediği o mollayla e, imam şey e, mollayla papaz ortaklığı ta o zamandan var. Rahip Fru'la Said-i Kürdi arasında var.
O da o bile sonra Derviş Vahdeti'ye git.
Derviş Vahdeti hepsinde var o.
Tabii.
Dolayısıyla bir geleneğin devamı olarak Fethullah Gülen de Nurcu diyor ki Hristiyanlarla biz Yahudilerle diyalog içinde olacağız diyor.
Yani size göre de o papaz molla işbirliği çerçevesine konabilir mi Fethullah?
E, e bunlar Nurcu efendim. Yani Say, hayır Said'in Kürdi'nin bütün İngiliz Muhipler Cemiyeti'ne girişi var.
İşte orada ben te- mütereddidim yani. Hı.
Sokan kim? Sokan Manyasizade e, Refik Bey. Anayasa Mahkemesi Başkanı o zaman. Onlar sokuyorlar Said-i Kürdi İngiliz Muharipler Cemiyeti'ne muhipleri.
Said-i Kürdi bilmez kimse onu. Said-i Nursi diyecek.
E sonra Kürdi esas ismi de işte sonra Nursi oluyor.
Yani Nursi, Said-i Nursi ismi.
Said-i Nursi oluyor.
Evet.
Şimdi geliyoruz özetle, evet ben anlatmak istiyorum.
Neyse yani bize kısaca bilgi verin. Biz öğrenmek istiyoruz bunları. O kadar. Evet.
O zaman şöyle derli toplu anlatayım.
Dinliyoruz.
Nurcu hareketin özünde zaten Fethullah Gülen'in çizgisinin özünde devleti, devletle bütünleşmek var. Devleti ele almak, geri almak var. Onların kafasında diyor ki bizim bir devletimiz vardı, biz o devleti kaptırdık. Şimdi biz o devleti geri alacağız. Bu yargıdan da olabilir, tuvaletten Cumhurbaşkanlığı konağına kadar, köşküne kadar her taraf olabilir. Burada hiçbir olay yok. Hukuken başka bir tarafı olabilir, siyaseten ben Fethullah Gülen hareketinin dini bir hareket olduğunu değil, siyasi bir hareket olduğunu düşünüyorum.
Peki Said-i Nursi'nin hangi devleti vardı onu geri almak için uğraştı?
Neden? Bravo. Said-i Nursi'nin hiçbir devleti yok. Said-i Nursi'nin devleti falan bir tek Osmanlı Devleti. Başka da hiçbir devlet yok ortada. Said-i Nursi'nin e, getirdiği çizgide İstanbul'a geldiği zaman söylediği bir cümle var. Diyor ki ben diyor işte ilk defa ışığı gördüm diyor. Ampul. Her ampul diyor bir nur talebesidir. Dolayısıyladır ki onun gelmek istediği yer diyor ki İstanbul'daki hilafet ve Müslümanları temsilen ortada bulunan kişiler yozlaşmış, çürümüş, bitmiş insanlardır. Bunların atılarak yerine dini bilen bizim gibi insanların gelmesi ve dini bir devlet, teokratik bir devlet yapısının oluşumudur diyor.
E Abdülhamit'le mücadelesi var mesela.
Bu, evet, onları beğenmiyor zaten.
Cumhuriyet, Cumhuriyete açık savunmaları var. Said-i Nursi'den konuşuyorsak.
Biliyorum efendim, hepsini biliyorum. Benim, evet.
Yani kolay değil. Buralarda hüküm vermek kolay değil.
Hayır, hayır, ben hüküm vermiyorum. Ben diyorum ki bu siyasi bir
Evet.
Evet.
harekettir. Dini bir tar dini tarafı sadece kullanılan bir olaydır. Çünkü Türkiye'de cemaat yok mu? Türkiye'de tarikat yok mu? Var.
Dini tarikat olarak ortada bulunanların gösterdikleri bir İslam dini anlayışı yok. Bu var. Bunları kabul ederiz etmeyiz. Bu ayrı mesele. Doğrudan doğruya Fethullah Gülen hareketi siyasi bir harekettir diyorum ben. Bu benim söylediğim.
Nedir siyasi amacı acaba?
Si- siyasi, e, siyasetin amacı da bellidir. Bu cumhuriyetin nitelikleri içinde yer alan hususların şu ya da bu şekilde o cemaatin istediği şekle yöneltilmesidir. Cemaatlerde unutmayalım şunu, merkezde Allah yoktur. Cemaatin merkezinde şeyh efendi kimse o vardır.
Hı.
Şeyh ne diyorsa olur.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle.
Dolayısıyladır ki bu siyasi bir harekettir. Her siyasi hareket gibi devlete sahip olmak ister.
Evet.
Şu Cansız hocamın benim, Allame benim baş hocamın bu dediğiniz manada ben on dört on beş yaşlarında bunları dinledim.
Her
Oğlum derdi, tarikatta imanın şartı yedidir, altı değil. Birincisi nedir biliyor musun? O öbür altının içinde yok o. Şeyhin dediğine teslimiyettir.
Şeyhe uymak. Evet.
o kadar.
Allah sonra gelir.
Evet, aynen.
Evet.
Doğru.
Aynen öyle.
Ve bizim dinimizde öyle bir aracı olmadığı için de yani aslında e, hiçbir zaman hiçbir zaman o
Hayır hayır, bizim dinimiz filan yok. Bütün din kıstaslarıyla imanın şartını yediye çıkardınız mı bu şirk olur. Yani putperestlik.
işte tamam. Evet,
Hiç bu tartışılmaz.
Aynen, evet.
aynen aynen şirk olur.
Evet. Şimdi
Ha burada öyle mi değil mi?
Hı hı.
Ayrı bir dava.
o ayrı. Şimdi burada benim söyleyeceğim şu, e, her siyasi hareket gibi Fethullah Gülen hareketi de devleti, iktidarı ele geçirmek arzusundadır.
Evet.
Bunu normal karşılamak mümkündür. Siyasi bir hareketiz biz dedikleri takdirde. Ama biz İslam dinini kullanarak, öteki de diyor ki tabii onun karşıtları da başka şeyi kullanıyorlar. O da diyor ki mesela ben de sosyalizmi kullanıyorum. Öteki diyor ki ben bilmem neyi kullanıyorum. Bu da diyor ki bizim biz de İslam'ı kullanırız kardeşim.
Hı hı.
Yani İslam'ı kullanıp iktidara gelmektir.
Evet.
Asıl olan iktidardır. Ve asıl olan iktidardır sözü de benden kaynaklanan, benim keşfettiğim bir olay değildir. Fethullah Gülen cemaatinin büyük çoğunluğu veya o görüşler paralelinde olan insanların büyük çoğunluğu çok ilginçtir ki Utah'tan gelirler, Amerika'da.
Hı.
Utah, Mormonların merkezinden gelirler. Mesela Korkut Özal da oradan geldi. Turgut Özal da bir dönem orada bulundu.
Hı.
Hepsinin geldiği yer Utah'tır.
Bakın biz bunları öğreniyoruz.
Bu boşu boşuna, e, tabii boşu boşuna mesela mesela boşu boşuna Utah'tan gelmiyor bu iş buraya.
Demek ki Utah'ın bir önemi var. Yani biraz önce söylediğiniz. Hı?
E, mesela Colorado'dan ya da ne bileyim atıyorum Kaliforniya'dan gelmiyor, olmuyor.
Mormon esprisi ne burada?
Mormonlar, Utah Mormon eyaleti, Mormonların yönettiği eyalet.
Evet. Yani
Dini olarak yönettikleri eyalet.
Evet.